Niyetin tabii ki önemi çok büyük. Çünkü niyetlerimiz bir maddenin içerisinde bulunan enerjiyi etkileyen de bir duruma sahip. Yani ne demek istiyorum? Aslında şöyle bir cümleyle girmek istiyorum hocam ben. Bugün niyet dediğimizde aslında enerjileri etkileme potansiyeline elbette ki sahip. Bizim bir nesneden, bir insandan, bir hayvandan, yaşamdan alacağımız enerjileri etkileyen şey aslında niyetlerimiz. Onlara yüklediğimiz anlam ve değerler aslında nasıl gittiğimizle alakalı. Bugün tabii ki biraz derinlemesine işlemeye çalışacağız. Sevgili Dilara Hocam'da çok güzel bir örnek var. Sizlere ondan bahsedecek daha doğrusu. Niyetler dediğim gibi enerjileri etkileyen, bizim alacağımız verimi etkileyen, yani atıyorum alacağımız verim 1 ise belki bunu 3'e yükselten bir durum. Niyetlerle beraber ne yapıyoruz bizler? Aslında alacağımız verimi de etkileyerek ideal bedene daha hızlı sonuçlarla, daha motivasyonlu, aslında daha odaklı, daha süreçte kolay ilerleyerek devam ediyoruz. Çünkü bugün her zaman söylediğim bir cümle var. Niyetiniz değiştiğinde siz değiştiğinizde aslında dünyanız değişmeye başlıyor. O nedenle niyetlenmek önem arz ediyor. Bizim cümlelerimiz olur, kendi cümleleriniz olur. Her zaman elinizden geldiği kadar bir su içerken, değil mi hocam? Bir yemek yerken, bir egzersiz yaparken kesinlikle niyetlenmeniz önem arz ediyor.
Yemek yerken, her işe başlarken aslında.
Evet hocam.
Evet.
<laughs> Susunca.
<laughs> Şimdi şöyle hocam da dediği gibi yani aslında sadece bir egzersize, bir dansa başlarken değil, su içerken keza yemek yerken olumlu niyetlerde bulunduğumuz müddetçe zaten sonucunu yapıcı bir şekilde alacağız. Yani bir işe başlarken olumsuz düşünürseniz etkisini olumsuz görürsünüz. Çünkü o işe karşı niyetiniz olumsuz, inanmıyorsunuz veya da ama olumlu düşündüğünüzde, yapabileceğinize örnek veriyorum inandığınızda, başarabileceğinize inandığınızda veya yediğiniz, içtiğiniz şeyin size etkilerinin niyetini zihninizde belirlediğiniz müddetçe etkisini de doğal olarak olumlu görmüş olacaksınız. O yüzden hani olumsuz düşünceler yerine olumlu düşüncelere sahip olmaya çalışın. Hani yapamam, olmaz veya yapamayacağınızı düşündüğünüz şeylerde her zaman ne yapın ki olumlu niyetlerde bulunmaya çalışın ki yani yapabilirim, başarabilirim. İşte yediğimiz şeylerde bu bana kilo yapmaz, işte enerji verir gibi. Olumlu niyetlerde bulunun ki etkilerini olumlu bir şekilde görmeye çalışın. Hani niyetlerimiz bizim için dediğimiz gibi bulunduğumuz enerjiyi etkileyen faktörler zaten. Hani bir eylem uygularken, bir işe başlarken her anlamda olumlu niyetlerde bulunduğumuz müddetçe etkisi dediğimiz gibi yapıcı bir hal almış olacak zaten. Hani örneğin bir merdiven çıkarken işte bu merdivenleri çıkacağım, benim dizlerim ağrıyacak, nefesim daralacak düşüncesine sahip olan bir insan O merdivenleri 40 yılda çıksa her çıkışında o nefesinin daraldığını hissedecek, dizlerinin ağrıdığını düşünecek. Çünkü inancı olumsuz yönde. Hani hep olumsuz düşünerek çıkıyor o merdivenlere ama olumlu bir şekilde düşünen bir insan, yani bu merdivenleri çıkacağım, dizlerim güçlenecek, nefes gücüm artacak düşüncesine sahip olan bir insan da keza o merdivenlerin sonunda nefesinin daralmadığını hisseder, dizlerinin ağrımadığını hisseder. Çünkü o merdiven hakkında olumsuz düşünceler değil de olumlu düşüncelere sahip olmuş oluyor. O yüzden her işe başlarken niyetlerimize muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler hocam. Tabii ki niyetlenmenin tekrarı, miktarı da önem arz ediyor. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar çok aslında duygusal olarak da bilinçaltı ile iletişim haline geçiyoruz ve böylelikle aslında orada bir kodlama gerçekleştiriyoruz. Zaten programımızın sonuna doğru bir kodlama uygulaması size yaptıracağız. Daha detaylı öğrenmiş olacaksınız. Hocamın dediği gibi merdiven çıkmak örneği olsun, asansör örneği olsun, bakkala gitmek olsun, köpeği gezdirmek olsun, çocuklarla oyun oynamak olsun.